İyi gün dostluğu en zoru. Nasıl? Bak, sen çok başarılısın. Mükemmel noktalara geldin. Mükemmel başarılar elde ediyorsun. Başarı üstüne başarı kazanıyorsun. Para üstüne para kazanıyorsun. Popülersin, şan, şöhret. Bir icat yaptın veya bir program yaptın. O program milyonlara ulaştı.
Yanında çok insan vardır tabii.
Sunucusun diyelim. Herkesin ilgisi sana. Bir restorana gidiyorsun, bara gidiyorsun, dışarıdasın.
Ama hangisi iyi bilmiyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Herkes sana ilgi gösteriyor. Yanında da bir arkadaşın var. O arkadaşın esasen seni kıskanmayıp, iyi gün dostluğundan kastım oydu. Seni kıskanmayıp, sana haset gütmeyip, içten içe bir husumet beslemeyip, senin o olumlu yaşadığın anı, o başarılı dönemi hasetlenmeden seni kucaklayabiliyorsa, sana destek veriyorsa, senin sırtını hala sıvazlamaya devam ediyorsa kıskanmadan, içtenlikle en kıymetli arkadaşlık budur, biliyor musun? Bu çok zordur.
Bence de o şekilde.
Bak, kötü gününde bir insanın yanında olmak göreceli daha kolaydır bence. Çok başarılı bir insanın, çok başarılı bir insanın yanında eziklenmeden, aşağılık komplekse girmeden.
Değil ya, o da değil. Anladım.